Günaydın. Karasu Günlüklerinden hepinize merhaba.
Acaba yağcı.
Bugün geçen günkü vlogumda bahsettiğim ağaç evi, e, ağaç evi yapmaya gidiyoruz Karasu'ya. Daha doğrusu erkekler yapacak. Biz böyle kadınlar hep birlikte oturacağız. Babamın arkadaşı falan da gelecek. Eşi, çocukları gelecek. E, bugün öyle bir gün olacak. E, Özgü Duru ile Nefes çok heyecanlı. Bilmiyorum bugün bitirebilirler mi, nasıl yapacaklar ama e, en azından deneyecekler çünkü çok yağmurlu. Ha, yani yağmur yağmaya başladı daha doğrusu. Bakalım inşallah yetiştirirlerse ikisi de oynayıp, hani Nefes de bugün gidecek galiba.
O nedir o şimdi şişi?
O da oynayıp gider diye düşünüyorum. Günaydın oğlum. Bu çocuk beni hiç uyutmadı gece. Babasını da uyutmadı. Ee, dün gece bir şey vardı herhalde. Akif de hiç uyumamış. Yani biraz perişan bir durumdayım. Olsun, sağlık olsun, ne yapalım. Şimdi köye doğru ilerliyoruz. Şimdi ustalara geldik. Ekmek alacağız. Şunların kruvasanları falan çok güzel gözüküyor. Ama dün o kadar çok yedik ki.
Bir tane yeter.
Yeter bence.
Burası iki yüz on toplamda.
Arabaya bir bindim. <laughs> Özgü Duru'cum ama o kardeşinin bebeğim niye aldın?
E, e yapıyor. Ben de çağırdım, bana sesi dinliyormuş beni. Özgür öyle diyor, sana bakıyor diyor.
Özgü Duru şu an kardeşini emzinemiyor.
Babaanne kim vardı burada?
Ha?
Kimi gördün?
Cemal'i mi gördün?
Bir daha yapma anneciğim.
Yok.
Hadi bırak onu aşkım. O Eralp'in. O bebek anneciğim, sen ablasın, bebek değilsin ki.
Cemal'i taraf. Siz kimi siz konuştun mu?
Dedemin Karasu'daki
Evet. Kahvaltımız hazır. Bu arada bizimkiler evi yapmaya başladı bile. Annem de semaverde çay yapmış. Ellerine sağlık anne.
Afiyet olsun.
Çok güzel şeyler hazırlamışsın.
Biliyoruz bitireceksiniz. Hadi yemeği yiyin de güçlenin hadi.
Dur şurayı bir çekeyim. Ev yapılıyor.
Aha direkler dikildi maşallah.
Evet ya, çabuk yaptılar.
Ay se maşallah biz misafirle gidiyoruz bunlarla misafirliğe. Çok güzel olacak ha. Bak yerine yüksek güzel o.
Evet, çok güzel o.
Yılan milan girmez. Yılan girmez. Yeşilbaş girmez.
Yılan var mı ya?
Şu an Eralp o kadar güzel uyuyor ki. Oh, serin havada, hamakta. Harika. Oy annesi.
Yeniden çıkıyor sanki ya. Üzülüyorum. Tüh diyorum. Niye ağlıyor bu çocuk diyorum ya.
Anne bu böyle mi?
<laughs> Ya ağlamasın bu çocuk diyorum ya.
Anne bu böyle mi kova?
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Evet bebeğim.
Kafanı koy yerine.
Hadi basket atalım.
Muhabbet ediyoruz ya.
Topu getireyim.
Uşağım. Ya anne. Ya anne.
Topu oradan alsana sen terliklisin biraz daha.
Ya anne.
Ben kova götüreceğim.
Kalk hadi lan. Sıpa. Sıpasın sen. Sen sıpasın sen. Bir daha ağlamayacaksın. Söz mü? Söz mü? Böyle. Ya.
Anne sen?
Veririm dur.
Gidiyor. Gidiyor. Kahkaha atsana lan.
Verer misin?
Böyle güldü ki.
Evet, ev bayağı tamamlandı. Şimdi balkon kısmı kaldı. Şu kısım oyun oynayacakları kısım.
Gel.
Öyle değil mi? Niye gülüyorsun?
Yok, şimdi balkon kısmı kaldı diyorsun ya. Daha bir...
Olsun canım. Alt olarak bahsediyorum ben. Altını niye şimdi balkon takacaklar?
Şimdi çatıyı yapacağız ilk önce.
Ha.
Yenge oyunu.
Özgüdür beğendin mi?
Dikkat et Yusuf. Yusuf düşersin oradan bak.
Özgüdür yapma. Bak hemen yapıyor.
Gel gel.
Özgüdür beğendin mi?
Allah Allah, şükürler olsun ya Rabbim.
Sizinle makyaj mı yaptın?
Makyaj mı yaptınız?
Hı. Bu sefer daha farklı yaptım.
Bir bakayım hele.
Özgür'ün gözlerine baksana, gözünü kapat.
Allah'ım! Senin makyaj malzemelerin mi var? Seni süslü seni. Çok güzel oluyor, çok. Vallahi burada on tane çocuk bile oynar.
Yani büyük bence.
Abarttım biraz da yine bayağı büyük, evet. Nasıl Özgüdür'ü beğendin mi?
Bir de balkon da var.
Evet. Bak Özgüdür sen anladın değil mi?
Balkon da var.
Şu kısım oyun oynayacağınız yer. Şurası artık, şu dışarısı balkon.
Evet.
Buradan gireceksiniz eve.
Bak mesela şimdi şurada oyun oynayacaksınız. Diyelim belki buraya minder falan koyarlar. Burada oturabilirsiniz.
Evet. Evet, buraya böyle küçük küçük minderler koyabiliriz. Küçük koltuklar koyabiliriz.
Oraya çıkılıyor mu? Hı. Evet çıkılıyor. Cam da.
<gasps> Dikkat edin.
Ama dikkat edin. Çıkmam. Çok daha az önce. Yalan atma.
Şişko nereye gidiyor? Buraya içeceğim.
Seda'dan sealing alıp denedim. Şurada.
Yani birini vermiyor bana.
Ama çok hareketli olduğu için durmuyor. <laughs> Kollarını da sokamadım. Kollarını ebedi kızar diye.
Aklına çekecek.
Babası bak. Sealing taktım ama pek oralı değil.
Hayır şimdi değil. Abi gidince.
O niye acaba? O ne?
Kaydık daha kocaman
Bu sefer benim tarafımda olmaz.
Günaydın. İkinci günden merhaba. Biz sabah, daha doğrusu sabah kahvaltı falan Karasu'da yaptık. Öğleden sonra buraya geldik. Dün inanılmaz bir gök gürültüsü vardı. Uyuyamadık. Ee, bayağı e, korktuk açıkçası. Ben o yüzden kulaklıkları taktım ve e, hani şey yaptım, duymamaya çalıştım gök gürültüsünü. Öyle uyuyakalmışım. Sonra gece de bu uyutmadı. Annesinin aşkı. <laughs> Ya sen hemen gülüyor musun ya? Bak bak. Bak bak bak. Annesinin sevgili sen. Emziği aldım ya, kızıyor. Hı. Hı. Anasının anası. Bugün e, annemler geliyor. Annem ve babam geliyor buraya. O yüzden böyle bir şeyler yapıyoruz sevgili annemle. Ben de bir şeyler getirdim. E, patates salatası yapacağım. Annem yağlama yapıyor. E, sigara böreği de kızartalım dedi ama malzeme aldım ama bence gerek yok. Yağlama, peynir, zeytin, çay, e, patates salatası yeterli olur diye düşünüyorum. <laughs> Ya ben ben mesela bir yere bakarken konuşuyorum ya. Bana <laughs> ne oldu? Ben mesela bak şu an bir yere bakarak konuşuyorum ve gülüyorum şu anda. Gülüyorum. Ya senin az önce sesin mi? Ne oldu oğlum? Sakin ol ya. Şimdi bugün boyamaya başladılar. Daha bir kat atmışlar. Beyaz yapmışlar. Mavi de almışlardı ama mavi ve beyaz yapacaklarmış. Pembe yokmuş. O yüzden bir kat boyamışlar odunları. Ya bu boyamanın amacı aslında şey, hani yağmur çamur e, sıkıntı yapmasın, ağaçları çürütmesin diye. Yoksa hani bir daha boyanabilir. Hani ağaçlar çürümesin çünkü kışa giriyoruz artık. Bu yazı yetiştiremedik. O yüzden şey yapmayalım. Ee, bir daha boyayacağız yani. Şimdilik mavi beyazı bir boyayalım bakalım nasıl oluyor diye. Aldık, boyuyoruz. Annemler geldi bu arada. Hoş geldiniz.
Kızım çikolatanı unutmuştum.
Aa, teşekkür ederim aşkım.
Aldım geldim. Dedim kızımın çikolatası.
Aşkımsın, teşekkürler.
Aha, yiyemem dedim.
Yağlama yapacak. Yağ, yağlı ekmek yapacak anne. Sizin tabirle. Siz yapıyorsunuz ya. Katmer gibi, evet. Sonra babam gelmiş. Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Ne yapıyorsunuz?
Kayınpederin bir şeyler almış, ona bakıyoruz kızım.
<laughs> Şu makineden mi bahsediyorsun?
Evet kızım.
Evet, Murat'a gidip bakacağız şimdi. Murat her zamanki gibi.
Taş da varmış bunun. Ha, hiçbir kırıldı.
Ne <laughs> yapıyorsun Murat?
Yakup da varmış.
Çalışıyorum sen.
İyi, ben de.
Yiyecekler de hesapta da.
Semaveri yakıyor. Burayı şimdi serdiler.
Onu diyor, şunları ver hemen diyor. Bu da yardım istiyor. Şey, Özgür Dünya sos yapacakmış Özge'ye.
Evet, Eralp'i buraya getirdim. Uyandı, emzirdim. Şimdi hamakta o biraz takılsın.
Korkmaz. Isır.
Şu salataya bir
Kap.
Biz de
Ağzındakini ver.
başka bir şey lazım mı?
Buraya elim. Anam.
yemek yiyeceğiz. Yemeklerimiz hazır. Afiyet olsun.
Nasıl ama kardeşler.
Buradan deleceğiz. Bir de buradan deleceğiz.
Ha.
İçine iki üç tane ufak çıra atacaksın. Bir yakacaksın.
Sana, sana mı oluyor oğlum?
Saatlerce yanacak. Üstüne tencereyi koy.
Saçmalama.
Domates sosu mesela üstüne koy. Yaksın.
Acaba görüşürler mi gene?
Allah Allah.
Sen bilirsin.
Hı.
İşte çocuğa yapa dursun. Tekrardan semaver e, yaptılar.
Sekiz
Çay yaptılar. Bu arada bir kahve postası yaptık.
Neyse çocuğu iyicene kapatmışlar ama borsayı çok gördüm.
Kahve içtik. Şimdi tekrardan <laughs> çay içtik. Böyle abur cubur bir şeyler aldılar.
O zaman çok borsayı vardı.
Öyle.
Ya onları çok tutar.
Anneme bak. Telefonuyla ilgili.
Acaba şimdi görüşürler mi?
Çocuk var ya.
Eralp'i uyuttum.
Bilmem.
Özgür da şurada bir yamuldu.
O zaman görüşüyorlardı.
Bassana şuraya.
Yiyecek mi? Tamam, babamın çocuğu demiş.
Şurada. Anne giyeyim ya. Kimse sahibi yoksa üşüdüm. Resmen üşüyoruz kız. İnanamıyorum.
Bu yanmaz mı? Nasıl yanmaz ya? Kuru odun da.
Çevir kafanı o yana bakalım gelip yiyorlar mı yemiyorlar.
Çıra işte.
Bakalım bir bakalım.
İçini iyice boşaltmamız lazım Mert. İçi dolu.
İyice bir yansın.
Sok oradan bunu yak.
Ne yapıyorsunuz?
Aşırı merak ediyorum şu an.
Belli değil.
Söndü.
Söndü.
Aşkım bizim o şeyimiz burada evde ya. Nerede o pim, Pürmüzümüz var bizim.
Bir parça şey yapalım. Hava- Hava yetmiyor herhalde ya.
Aha, duman çıkıyor.
Ben şimdi yakacağım onu.
Ay yandı.
Bir tutuşsa var ya.
Niye tutuşmuyor sizce?
Havası az oldu bunun.
Az oldu değil mi? Buradan delelim bir daha. Sönüyor.
Evet yaptılar. Yandan şöyle birazcık daha delmişler. Oo süper. Harika.
Evet.
Görüyorsun değil mi? Ben yaptım, onlar eğleniyor.
Bak onu ben nasıl çoğaltacağım bak.
Aa, harika oldu. Bir vlogun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.